Güzel. Kapalı attım bıçağı kardeşim.
Ceza anlamında kapanıyor.
Ha.
Tabii açınca suçu ayrı,
Ha.
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
kapalı ayrı.
Bak Göktuğ. Çok önemli bir şey bu. Bu arkadaş bilinçli olaraktan bıçağı alıyor yanına. Polisten molisten saklıyor, giriyor
Tabii de saklayarak giriyorsun içeri.
Rezalet, rezalet.
ve kale arkasında oturuyor.
Gereken
Bilinçli olarak.
Ve maalesef bu tip şeylerde tabii bilmiyorum polis ne
yapılmalı.
Ay bilinçli mesela.
kadar alıyor. Hayır.
Ya,
Genelde bıçağı ayakkabıda sokuyorlar içeri biliyorsun.
Demek ki
Abi ayakkabının altına
Böyle
orada diyorsun Volkan'a
zaten
ayakkabının altına sokuyorlar yani.
yapmak için yaptı diyor.
Üstten arandığı için.
tabii yani kasıt var ya, böyle bir şey olabilir mi? Yani kapalı da otursa veya numaralı da olsa o zaman diyeceğim ki yani fazla bir şey yok. Şöyle önünde şey gibi duran adama, koskoca adamı tam arkasından bıçak sallıyorsun. Ya bu ne demek ya?
Tabii tabii. Bu çok büyük bir skandal.
Allah korusun.
Evet, gelelim playoff'lara.
Ha.
Evet, süper final.
Şu şey Hasan'la ilgili şey de Hasan'ın şeyi varmış, onu hazırlamışlar hemen. İstiyorsan bir günahını aldın çocuğun ya.
Bir görelim, bir görelim. Hasan Şaş olayı çünkü ciddi bir iddia bu.
Bakalım. Evet, bir Hasan'la ilgili röportajı varmış Hasan'ın Galatasaray Televizyon'da.
Bir göreyim yani. Göreyim bakayım ben.
Tabii benim de üzdü sabah birkaç gazetede bu yazıyı okudum. Şimdi tabii biz yıllarca Türkiye'de hizmet yapmış, az çok etrafında sevinen, tanınan insanlarız. Bizim böyle bir şeye itibar etmeyeceğimizi bilmeleri gerekir. Zaten yani şu anda görüyorlardır, görüntüde mevcuttur. Biz mümkün olduğunca saha dışında özellikle teknik heyet olarak hiçbir şeyi germemeye çalışıyoruz. Dikkat ettiyseniz ne bir maçtan sonra bizim herhangi bir açıklamamız var, ne Fenerbahçe Kulübü ile alakalı bir açıklamamız var. Kaldı ki Türkiye'nin en saygın kişilerinden Fatih Hoca'ya da yapılmış bir şey var ama bunun biz ortalığı gerilmesin diye üstünü kapattık. Diğer arkadaşlarımıza da bazı hareketler vardı ama biz onları da hiçbir şekilde dile getirmedik. Çünkü saha içinde olan saha içinde kalır. Bizim şeyimiz budur. Yani bizim örf adetimiz budur. Saha içinde her şey olur ama maçtan sonra da herkes birbiriyle kucaklaşır. Ortalığı biz gelmek istemiyoruz. Sonuçta şu anda da...
Ömer abi var işte yani ben de yani burada buyur.
Ha, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir sual yani o kadar önemli değil. Hasan Şaş niye ceza aldı? Profesyonel Disiplin Kurulu'nda bu maç dolayısıyla.
Böyle mi tespit edildi? Senin dediğin gibi tespit.
Ha bir dakika yani niçin aldı onu merak ediyorum, soruyorum.
Tahrik etti, taraftara karşı cevap verdi filan vesaire.
Ne oldu? Bir şey oldu değil mi?
Sürtüşme. İşte yani o sürtüşme olduğu için şey.
Yani sen şu kafa yarılma görüntülerinin de fake olduğunu düşünüyorsun.
Bilmiyorum, belki de o yüzden diyorum ben sana.
Ama abi yapma yani bak ben şimdi senin üstüne gelmeyeceğim.
Yani ben görüyorum bak. Fatih Hoca'nın
Özür dileme, özür dileme. Ya Hasan Şaş'ın kafası yarılmış abi. Yani biraz bu bühtan olmuyor mu? Yani eski tabirle. Bühtandır bu yani şey.
ben böyle gördüm. Elini şeye vurdu.
Hocam senin yaşın var. Bühtan ne olur biz bilemiyoruz.
Yani benim yaşım var yani iftiradır.
<laughs> Rasim amca.
İtham etmek.
Evet.
Bühtan
Bühtan odur yani.
Özür dileriz. Biz daha genciz size göre oğlum.
Yok canım estağfurullah. Yok ya.
<laughs> Peki evet Ömer abi bence hak yedim burada.
Yok kardeşim biz eski tabirli zaten.
Evet bence de hak yedim yani.
Biraz hak edin Ömer abi. Yani bu biraz Egemen
Hasan çünkü delikanlı çocuk.
Tamam, Ömer abinin de üstüne gitti.
Yani bak Hasan şunu yapar dediğin gibi.
O bir
Parçalar gibi oldu.
Hasan kızar, tribüne el kol yapmıştır.
iddiaya getirdi gazeteci.
Yapabilir. Hasan delikanlı çocuktur. Yanlış yapmıştır, yapmıştır. Bir şey demiyorum ama Hasan gibi böyle numara numara çekecek adam değildir.
Hak dediysek affola.
Tamam eyvallah. Tamam, biz sana da yakışanı bu abi.
Yani bu kadar basit.
Tamam okey. Biz oradan.
Yani ne yapayım, ben öyle gördüm olayı.
Tabii. Peki bir de şimdi biz tabii çok hani olaylar şudur falan şey yapmadık ama arkadaşlar su varsa alalım.
Bir su getirseler arkadaşlar bu arada.
Bir de işin hocam baktığın zaman Fenerbahçe taraftan çok mesaj geliyor.
Bir de bir Beşiktaş'a gelelim ya.
Ya onu geleceğiz.
Dur da geleceğiz.
Beşiktaş'la ilgili Adnan ne söylemiş?
Ona geleceğiz ama daha burada şimdi daha çok konuşacak şeyler var. Yani Fenerbahçe taraftarı her bu tarz böyle puan kaybından sonra Aykut Hoca'ya da bir tepki göstermeye başladı. Ki ben Aykut'u hani en çok eleştirenlerden biriyim aranızda ama bilmiyorum ben burada hani
Hocam nasıl yorumluyor?
Beyler.
Aykut Hoca'ya böyle gergin başta pek bir şey bulamadım açıkçası.
Beyler.
Bilmiyorum ama hani oyuncu değişiklikleri şudur budur bir genel bir analiz yaparsan.
Beyler. Beyler. Şimdi sen çok çok Aykut Kocaman'a en zayıf halka muamelesi yapılması camia tarafından.
Ben çok yaptım.
Sizin için sen yapabilirsin.
Yok ama hocamın haklı tenkidi.
Tarafsızsın. Ha bu kadar kolay değil. Bak tekrar söylüyorum. Fenerbahçe görünen o ki ligi %80 ikinci, %5 üçüncü, %15'te şampiyon bitirecek.
%20.
Doğru mu?
Galatasaray'da %80 şampiyon bitir.
Yani şu andaki gidişatta öyle gözüküyor tabii.
Gibi. Tam gidişat o.
Aynen.
Beyler 5 tane as oyuncunu Avrupa'nın iyice takımlarına, çok iyi takımlarına. Arsenal. Kim? Dos Santos. Lugano nereye? Paris Saint-Germain.
Paris Saint-Germain.
Emenike nereye? Moskova.
Evet.
Efendim söyleyin başka.
Katar'a gitti Niang.
Niang Katar'a, Zenginler Kulübü'ne filan. Sen takımın 4-5 tane en ciddi farklı mevkilerden silahı satıyorsun. Başkanın içeride. Bu söylediklerimi 20 defa falan söyledim ama 21 defa söylüyorum.
Bir daha söyle.
Fenerbahçe'nin nefes alması, seyahat etmesi, maça çıkması bir mucizedir. Bu mucize yine bu sene en kötü ikinci olur. Bundan dolayı da Aykut, yani Aykut hiç mi fayı şey yok. Ha dersin ki onu niye soktu? Peki ben ne diyorum? Bienvenu'nun vurduğu top direğin 5 santim içine vurup köşeye gol olsa 89'da maçı Fener alsa bugün Aykut kahramandı.
Taksaydı. Ha, direkt kahraman oluyor. Tabii bravo.
Ha şunu Aykut Püripak hatasız mı teknik anlamda? Tabii ki değil. Bugün kralı yapıyor ya. Robinho'su yapıyor, Arsene Wenger'i yapıyor,
Tabii.
Hepsi yapıyor, hepsi.
Ferguson'u yapıyor, kralı yapıyor. Aykut da hata, Aykut Hoca da hata yapacak. Aykut diyorum kusura bakmasın, futbolcunun ev kardeşimiz gibidir. Hata yapıyor.
Emre olayı çıktı son dönemde. Şimdi
Abi şimdi
Futbol hata yok.
Fenerbahçe bir şimdi mesela Adnan burada senin şimdi Emre ile ilgili çok ciddi sıkıntı var biliyorsun Fenerbahçe'de.
bak bir rivayet burada da Aziz Yıldırım'ın, Emre'nin ve cemaatin çok ciddi hakkı yeniyor.
Var hocam, hepsi çocuk.
Ben hiçbir şeyi kıvırmadan etmeden konuşuyorum.
Açık konuşuyorum ha.
İnsanlar kim yapıyor bunu bilmiyorum. İnsanlar sözüm ona. Bundan sonrakiler
Nifak. Nifak yapıyor.
sadece şeydir. Nifak, nifakın açılımıdır. Efendim sözde göya Aziz Yıldırım bu operasyonu Fethullah Gülen Efendi, Hoca Efendi cemaatinden bilip
Gülen hareketi yaptı. Adnan Merhat da söylüyor bunu.
Evet.
Emre'nin bu cemaate yakın olup işte Emre'yi buna yakın olduğu için Emre'yi dışlamak gibi.
Emre'yi de dışlıyor. Bir karar verdiği için.
Bir, Aziz Yıldırım'a. İki, cemaate. Üç, Emre'ye. Dört, spor ahlakına. Beş, bunların akrabalarına falan yapılmış ciddi bir saygısızlık var. Birinci ihtimal.
O zaman komplo mu peki o iddia?
Abi şimdi şu var.
O tez.
Hangisi?
Ben hocam konuşsun ben.
Çünkü hocam bak birinci dediğin dürüst olalım. Hocam sen de eyyam yapmayan bir yorumcusun.
Evet.
Aziz Yıldırım Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi sorumlu tutuyor.
Peki söylüyorum. Ben hiç, bir dakika.
Biliyorsun.
Aziz Yıldırım zımmen Fethullah Gülen Hoca Efendi cemaatini sorumlu tuttuğu algısı mevcut.
Var. Çünkü söylüyor da açık açık.
Bunu açık açık söylemiyor ama zımmen.
Açık söylemiyorsun. Ha.
İma ediyor.
Buna zımmen denir. Doğru mu?
Adnan ve onun yakınlarını tanıyor,
İki.
O zaman bir dakika, çok önemli bir konuya giriyorsunuz.
diyor ki ben biliyorum diyor.
Bir dakika.
İma ediyor.
Tamam, şu çok önemli bir konu olduğu için kesilmemesi.
Yine mi reklam?
Evet, yine reklam.
Abi tam konuşacaktık.
Hayda.
Emre'yle ilgili fikrimi söyleyecektim ben abiciğim.
Ama işte kesilmesin. Söyleyeceksin tamam abicim, kesilme.
Ha.
O yüzden diyorum. Şimdi tam en heyecanlı yerinde mi reklama girelim?
Tamam. Tamam yok.
Yalnız şunu söyleyeyim.
Hemen reklama girelim.
Ben şunu söyleyeyim.
Emre neden kadro dışıydı?
Emre Aykut olayında, Aykut Hoca olayında sonuna kadar, yarın sabaha kadar, 2 yılda Aykut Kocaman'ın yanındayım.
Neden olduğunda reklamlardan sonra açacağız. Çok geç.
Beşiktaş'ın Portekizli yıldızlarından Fernandes, yeşil sahaların yanı sıra gece hayatında da fırtına gibi esiyor. Beşiktaş'ın yeni yönetimi bu görüntüleri izleyince ne tepki verecek? Fernandes ve arkadaşlarının haline çok şaşıracaksınız. Az sonra.
Şimdi Havayollar yepyeni her şey dahil.